Selam gençler, sorumuz karekök yayınları AYT denemelerinden güzel bir integral sorusu. 0,8 kapalı aralığında sürekli bir fonksiyonumuz var. O fonksiyonda türev grafiği verilmiş. C 0 ile 3 arasında f0 3, f8 değeri aşağıdakilerden hangisidir? Şimdi türev grafiği verilmiş, bizden f'e bağlı değerler isteniyor. Eğer biz bu türevin integralini 0 ile 8 aralığında hesaplarsak ya direkt yazarız, pardon şuraya dx yazalım. Türevinin integrali fx 8'den 0'a değeri nedir? F8 eksi f0. Peki biz bunu başka nasıl yazarız? Tabii ki alan yardımıyla. Hemen bakalım alanlara. 3'e 3'ten bu alanımız 9. 4'e 2'den bu alanımız 8 ve C'ye 3'ten bu alanımız da 3C. Şimdi alt aralıklara bölmeyeyim, direkt yazayım. Alanımız yukarıda 0'dan 3'e integral değerimiz 9. 3'ten 5'e alan değerimiz 8. Alan altta integral değerimiz eksi 8 ve 5'ten 8'e integral değerimiz 3c çünkü alan yukarıda. Bu neye eşitmiş? F8 eksi F0'a. Bize ne verilmiş? F0 3. Yerine yazalım 3'ü. 9 eksi 8 1 eksi 3 diğer tarafta 4. 4 artı 3c neye eşitmiş? F8'e. C2'nin de bilgimiz var. 0 ile 3 arasında. Hemen aralıktan 3c artı 4'ü oluşturalım. 3 ile çarptık 0, 3c, 9, 4 ile topladık 4, 3c artı 4 kaldı ki bu F8'i veriyor. 13. Yani F8'imiz 4 ile 13 arasında bir değer, yani 7.2 olabilirmiş.